Değerli kardeşlerim, biraz önce beraber izlediğimiz bu ofumuzdan çıkan bu davanın yiğitleri hakikaten bu dünyadan çok şerefli gittiler. Yani bir davada en önemli olay istikamet ve istikamet üzerine son nefese kadar gitmek. Yani istikamet ama o istikamet üzerine son nefese kadar gitmek önemli olan. Yani otuz sene davada, kırk sene, hatta elli sene, altmış sene koşarsın, bir anda Allah korusun tökezlersin ve altmış seneyi kaybedersin. Ee, meşhur yine İsmail Ağa Camiası'nın alimlerinden Sadoğlu Hoca Efendi. Onunla da bir baba oğul gibiyiz. Şaban Sadoğlu İstanbul Fatih'te gidince şöyle başımı göğsüne sokarım. Biz onunla cilveleşirim tabiri caizse. Başımı göğsüne sokarım. Onun duasını alırım. Hiç unutmam. Ee, bana altı ay önceydi, yine beraberdik ve oraya da gidince beni özel odasına alır, dertleşiriz. Müthiş bir dava adamı. Yani sadece post alimi değil. Yani sadece virt çeken alim değil. Cihat alimi. Dedi ki Ümit dedi, evladım ben dedi bunu hiç duymamıştım. Ya benim ilmim yok. Onun için duymamıştım derken <laughs> yani biraz da atmasyon olmasın. O dedi ki bunu da dedi yeni yeni öğreniyoruz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü buyuruyor ki bir Müslüman cennete aynen böyle karışıyla göstermiş. Cennete bir karış yaklaşacakmış ama bir anda öyle bir hareket yapacak ki cehenneme gidecek. Bir karış cennete kalmış. Ama dedi bir insan da kul da cehenneme bir karış kalmış ama dedi öyle bir Allah'ın hoşuna giden bir iş yapacak ki o da cennete gidecek. Şimdi kardeşlerim bakın üç ay, beş ay, bir sene demiyorum. Bir karış diyor Peygamber Efendimiz ve karışıyla da göstererek bunu söylüyor Sadoğlu Hoca Efendi. Bir karış cennet, bir karış cehennem diye buyuruyor. Şimdi bu dava o bakımdan değerli kardeşlerim istikamet üzerinde sabit durmak son ana kadar. İşte biraz önce isimlerini okuduğumuz büyüklerimizin hepsi ömürlerinin sonuna kadar bu davanın içerisinde oldular ve bu binanın tozunu yuttular. Ve bu bu dünyadan vefalı olarak Allah'a ulaştılar.